Efendim, pırasa mücveri için malzemelerimiz 1 kilo pırasa, 1 tutam maydanoz, 2 yumurta, aldığı kadar un, tuz, kızartmak için sıvı yağ, servis için ise isteğe göre yoğurt ya da sarımsaklı yoğurt.
Evet, evet. Sarımsaklı yoğurt çok önemli.
Şarkı da 3 numara güzel, pardon 1 numara güzel ağlar gelirse memnun olurum.
Buyurun.
Rejideki arkadaşlar. <laughs> Sıkıntı olmaz.
Mücverler de kızarıyor burada. Hadi canım mücverlerim, göreyim sizi. Hadi bakalım bir tanelerim diyorum. Aynı maşayı kullanabilirim bak. Görüyor musunuz? Mücveri özetleyelim. Çünkü mücveri reklama giderken, doğrarken reklama gitmiştik. Sevgili seyirciler, 1 kilo pırasayı uzunlamasına özellikle beyaz kısmını ikiye kestikten sonra incecik doğradık. Sonra üzerine bir tutam maydanoz doğradık. Tuz, karabiber ekleyip şöyle güzelce bir yoğurdum. Yani hem birbirinden ayrıldı hem de biraz yumuşadı. Pul biber de koydum içerisine. Sonrasında 2 tane yumurta kırdık. 2 yumurta kırıldıktan sonra 5 çorba kaşığı un ekledik. Güzelce yoğuruyoruz. Daha fazla un koymadık ki güzel pırasanın orijinal tadını alalım diye. Şimdi sevgili seyirciler, kızaranları alıyorum. Bir tur daha dökerken veda edeceğiz inşallah. Ondan dolayı acele ediyorum. Hani nasıl döküldüğünü seyircilerimizle paylaşalım diye mücverleri. Sarımsaklı yoğurta servis ediyoruz. Bu tavalar seramik olduğu için çizilme falan olmuyor. Tavanın içi siyah görünce teflon tava yok diyorsa çiziyor gibi algılanmasın diye söylüyorum. Evet efendim, kaşık kaşık sevgili seyirciler şöyle aralıklı bir şekilde mücverlerimiz dökülüyor. Allah kısmet ederse yarın mutfağımızda Yeşil Elma'da yine birlikte olacağız. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Allah'a ısmarladık efendim.